Arkadaşlar şu anda <laughs> arkadaşlar burada adeta bir sanki Ramazan havası var. Herkes semazen gösterisine gelmiş demek ki. Gibi bir şeyler katıyorlar. Gazel. Ha. Tamam, anlatın. Arkadaşlar ben semazen gösterisinden Arkadaşlar şu anda
Adam da şaşırdı biliyor musun?
Tamam.
Bir defa biri merak edip çekti onu.
Şu an camiye geldik. İnşallah semazen gösterisini göstereceğiz sizlere. Çok yoğun bir talep var. Park edecek yer bulmakta çok zorlandık. Saat 9'da başlayacak demişlerdi. Bakalım inşallah geç kalmamışızdır. Evet. Girdik camimize. Şimdi bir soralım bakalım nereye gitmemiz gerekiyor diye. Arkadaşlar burada adeta bir sanki Ramazan havası var. Böyle sanki bir iftar sonrası teravih zamanı gibi her yer tıklım tıklım. Dün geldiğimde çok sakindi. Bugün hiç öyle değil. Her yerde insanlar var. Herkes semazen gösterisine gelmiş demek ki. Ama ortamını çok sevdim, çok beğendim. İnşallah bakalım yarım saat sonra namazdan sonra semazen gösterisi başlayacak.
Ne? Güzel bak ocağa geldi. Bak bak küçük çocuklar da burada.
Bir şeyler katıyorlar.
Ha, gazel okuyorlar.
Gazel ha.
Tanışmak istediğinizde her şeyi sorabilirsiniz. Yardımcı
Tamam, anlatırken bunları söylerim. Aslında o çekseydim anlatacaktım ama üstüne ses ekleyeceğim artık.
Tamam. Olur, biz şuradan çıkınca medya danışmanlığı diye bir odamız var. Oraya gelin. İşiniz bittikten sonra not almak istediğiniz her şeyi sorabilirsiniz.
Tamam.
Ali ve Hazreti İmam Hüseyin Veli, ezvac-ı mutahhara, evlad-ı Resulillah ve ashab-ı kiram Habibullah ra. Mecmu-i evliya-i agah ve arifan billah alel husus Hazreti Sultanül Ulema Hazreti Seyyid Burhaneddin Muhakkak Tirmizi, Kutbül Arifin, Gavsul Vasilin, Hazreti Mevlana Hüdavendigarra,
İşte bu yüzden.
Ve Hazreti Şeyh Şemseddin Tebrizi ve Hazreti Çelebi Hüsameddin ve Hazreti Şeyh Selahaddin Zerkubi Konevi ve Hazreti Şeyh Kerumuddin Sultan.
Arkadaşlar ben Semazen gösterisinden çıktım. Kızlar da gelmişlerdi ama geç kaldıkları için tıklım tıklım yer bulamadıklarından dolayı onlar izleyemediler. Onlar da yemek yemişler. Şimdi camiden çıkıyoruz. Biraz belki Balıklı Göl tarafına falan bir yürüyüş yapalım dedik. Semazen gösterisine mutlaka gelmelisiniz. Urfa'da olanlar için söylüyorum. Kanalı beğenip abone olmayı <laughs> unutmayın lütfen.